Evet Ada. Seni dinliyorum. Bana söylediğin yalan ne Ada?
Bora Bey ben
Evet sen.
bundan 3 yıl önce hayatımı değiştirecek bir karar aldım. O zamanlar farkında değildim. Yani hayatımı bu kadar değiştireceğini, etkileyeceğini düşünemedim.
Konuya gelecek misin artık? Ada.
Bora Bey, ben üniversite mezunu değilim. Ben lise mezunuyum. Size başından beri yalan söyledim.
Neden? Yani neden bana böyle bir yalan söyledin Ada?
Çünkü bu işe girmeyi çok istiyordum. Adayların hepsi mezun oldukları üniversitelerden, yaptıkları yüksek lisans programlarından falan bahsediyorlardı. Yani benim hiç şansım yoktu.
Sen de bir gariplik olduğuna emindim ben zaten.
Yani sen işe girmek için yalan söyledin. Öyle mi?
Öyle ama 3 dersim kalmıştı.
Sen daha dün o kürsüye çıkıp mezunu olmadığın üniversitenin öğrencilerine karşı hayallerinizden vazgeçmeyin dedin. Doğru mudur?
Biliyorum. Yapmamam lazımdı. Bora Bey. Ben bu yalanı taşıyamıyorum artık Bora Bey. Ben size söylemek için gelmiştim. Odanıza gelmiştim ama siz söyletmediniz, beni sürükleyerek okula götürdünüz. O amfide ben tek başıma oturuyordum. Siz beni sahneye çıkardınız.
Tüm bu yalanlardan ailenin haberi var mı Ada? Tam da tahmin ettiğim gibi.
Nasıl yani?
Bir kere yalan söyle ya. Her zaman ve herkese yalan söyler Ada.
İsteyerek yapmadım.
İsteyerek yapmadın. Yalan söylemen için kafana biri silah mı dayadı senin? Ne oldu?
Hayır ama
Aması maması yok Ada. Sen nasıl bir insansın Ada?
başına gelecekleri planlayamayan, yaptığı hatalardan ders çıkaran, özür dileyen, günahları sevapları olan bir insanım işte.
Ne yapmalıyım ben şu? Üzülmeli miyim senin için? Ha? Acımalı mıyım sana? Ne yapmalıyım ben?
Bana acımanızı istemiyorum ki zaten. Öyle bir şey beklemiyorum. Zaten ben kendime acımıyorum.
Siz kimsiniz ki bana acıyacaksınız?
Ada, yani sen biraz daha konuşmaya devam edersen ben yalan söylemenin bir erdem olduğuna falan inanacağım.
Yalan söylemek değil. Özür dilemek erdemdir. Özür kabul etmek de öyle.
Öyle gerçekleri istediğin gibi eğip büküp sonra karşıma benim geçip özür dileyemezsin Ada.
Öyle mi? Aa, durun durun. Durun bir saniye, ben bunları not alayım. Not alayım ben bunları. Bir saniye bir daha söyleyin. Çünkü her söylediğiniz bir hayat dersi. Ama hayat öyle kolay değil Bora Bey. Hayat öyle bir yer değil. İnsanlar hata yapa yapa doğruyu bulurlar.
İnsanlar hata yapa yapa doğruyu bulurlar demek ya. Sen böyle mi rahatlatıyorsun kendini? Ha? Sen aynanın karşısına geçtiğinde kendi yüzüne böyle mi bakabiliyorsun? Bu mudur? Bana bak bana. Ben sana bitti dedim mi? Ha? Ben sana konuşmamız bitti dedim mi?
Daha ne söyleyeceksiniz?
Şu şirkete girmek için yazdığın yazı. Tuğçe ile yarıştığım beyaz evlilik yazısı.
Baht oyunu.
Baht oyunu. Kamptan geldiğimizde kamp için yazdığın yazı.
Ne olmuş onlara?
Kim yazdı onları Ada? Hı? Kim yazdı onları?
O nasıl soru Bora Bey? Ben yazdım.
Sana inanmıyorum Ada. Şirkete girmek için yalan söyleyen birinin şirkette kalmak için de yalan söylemiş olması gayet olası. Ne yaptın? İnternetten fikir hırsızlığı mı yaptın? Mezunu olmadığın üniversitenin öğrencilerinden birinden mi çaldın o yazıları? Ne yaptın?
Hayır. Hayır, hiçbiri değil. Benim yazım onlar. Ben yazdım onları.
Ben sana inanmıyorum Ada. Ben bana yalan söyleyen birine asla inanmam. O kalem hayalleri ve yeteneği gerçek olan bir kadın içinde. Yalan söyleyen biri için değil. Ver şu kalemi. Bana bak. Bir daha sakın karşıma çıkma, tamam mı? Bir daha asla bana bunu yapma. Asla.
O yazıları yazan benim Bora Bey. Size bunu kanıtlayacağım.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.